Evet, şimdi de X S'in anakartını e, tanıtıyor olacağım. Şimdi daha öncesinde Apple iPhone sekizden sekize kadar e, şu şekilde uzun L şeklinde bir anakart kullanıyordu. Bunun dezavantajları kullanıcı tarafında çok büyük hayal kırıklıkları şu anda uğratıyordu. Cihaz darbe aldığında arka cebimizde veya ne bileyim bir yerde unuttuğumuzda, üzerine bastığımızda üzerinden bir araç gezdiğinde veya bir şey düştüğünde anakart tam ortadan ikiye bükülüyordu. Kasa ikiye bükülüyordu. Doğal olarak cihazların yüzde sekseni bu darbelerden sonra çöp hale geliyordu. E doğal olarak ücretli değişimi girmesi gerekiyor. Bunlar garantiye dahil olan şeyler değil, fiziksel darbeler vesaire. Bu yüzden Apple X'ten sonra anakartı şu kadar küçülttü. Bakın şu kadar bir bölüm anakart.
Evet. Oraya bir yaklaştırırsam ben yakınlaştırayım.
Hı hı, ben şöyle çiziyorum tekrar.
Bu tabii Apple'ın çok büyük bir başarısı.
Aynen. Yani anakartı iki
Neresi anakart? Tekrar göstereyim.
şu bölüm şuraya kadar anakart.
Evet. Evet, oldukça küçülmüş.
Bunun artısı ne? Yani Allah korusun e, telefonunuz düştü, darbe aldı, ikiye büküldü vesaire falan filan durumunda cihazın sarf malzeme dediğimiz, yani ya bataryası ya şarj soketi ya titreşimi gibi değişebilecek veya tamir olabilecek parçaları zarar görüyor. Bu da sizin telefonunuzu uzun ömürlü kullanmanızı yarıyor. Dediğim gibi arkasını cam yapması şıklık açısından çok önemliydi. Tabii ki kırılma riskleri her zaman var ama bu da basit bir şekilde artık Cepmarket e, videolarında izleyebilirsiniz, değiştiriyoruz. E, o konuda hem arka kısmın şey olması, cam olması, kablosuz şarj özelliği, anakartın küçülmesi çok büyük bir inovasyon oldu. Anakartın üstünde ben kısaca tanıtmak istiyorum bölümlerini. Ee, burada gördüğünüz gibi demin de söylemiştim, Face I D ve ön kamera. Yani bu Face I D tanıtıcısı aslında şu. Ön kameramız da bu. Bu ne işe yarıyor? Face I D e, hani bu şey film, bilim kurgu filmlerinde vardır. E, genelde o yeşil nokta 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 yüze gelir. Yüzü tanımlar ve hafızaya depolar. İşte bu görmüş olduğunuz bu yeşil kamera, lensi de yeşildir zaten. Yüze dedektörlerle yüzün dört bir yanını tanıyarak hafızaya kaydetmeyi sağlıyor. Ön kamerada görüntünün tanınmasını sağlıyor. Ön kameram bozuldu. Ön kameramı değiştirsem Face I D'm gider mi? Gider. Ekranım kırıldı. Ekranımı değiştirsem Face I D'm gider mi? Gitmez. Yalnız bilinçli ve yetkili teknik servislerde yaptırırsanız. Neden?
Orayı da hemen kısaca özetleyeyim.
<laughs> Yani bize zaten Face I D arızası, şey Face I D arızası çok geliyor.
Şimdi evet. Face I D'de en büyük yapılan hata genelde teknik servislerde şu görmüş olduğunuz, ben flaşör diye adlandırıyorum. Yani bu küçük bir flash, e, eski flaşlar vardı, böyle çakardı. Onun gibi bir parça var şurada. Ekrandaki bu flaşör kısmı, yani Face I D'ye kamera yardımcı aparatı diye geçiyor. Tanımlayan bölümü aktarırken ya filmini ya flexini ya buradaki kısmı zedeliyorlar. Ve daha sonra da Face I D'niz çalışmıyor ki X, X S, X S Max'te en önemli özellik Face I D.
Aynen öyle.
Yani şifre girmek, parmak izi vesaire hiçbir şey yok. Yüzünüzü gösteriyorsunuz, cihazınız açılıyor. Onun için, e, özellikle bizim dikkat ettiğimiz nokta budur. Ekran değiştirirken bu kısmı, e, belli bir derecede hafifçe ısıtıp kenarlarındaki tutamaçlardan yavaşça çıkartıp yeni ekrana aktarmak. Yani bunda başarı oranımız neredeyse yüzde doksan beşlerde, yüzde doksan altılarda diyebiliriz. Bazen ne oluyor onu da söyleyeyim. Bazen cihaz ekran kısmında şu kısmından sert bir darbe alıyor veya taşa geliyor veya sivri bir cisme geliyor. Burada eğer ki ekranda da görüntü gittiği için Face I D'nin çalışıp çalışmadığını da kontrol edemiyorsunuz. Burada eğer Face I D'niz bozulmuş, zarar görmüş ise onun maalesef ki bir, e, onarımı şu an için mümkün değil. Ama tabii bunun için de çalışmalar sürüyor. Dedik. E, anakart tanıtma kısmına devam ediyoruz. Ön kamera ve flaşör kısımlarını tanıdıktan sonra X'te de olduğu gibi çift kamera yine X S'te. E, çift kamera ne işe yarıyor? Bir tanesi, e, portre modu dediğimiz, yani netleme ve arkayı flu halde gösteren fotoğraf çekimi.
Evet, en keyifli kısmı da o.
Aynen, kesinlikle.
Özellikle bu modelde mesela siyah beyaz bir mod var. Harika.
Aynen. Bu arada ön kamerada da o özellik var. X'ten sonrası için X S'te daha başarılı bir hale gelmiş o. Yani ön kamerada da istediğiniz gibi siyah beyaz sahne modunda çekim yapabiliyorsunuz. Kameraları buradan geçtikten sonra burada upuzun bir şarj soketi kısmımız var. Bu arıza da genelde şundan oluyor. Şarj soketi olayı biz onu da değiştirebiliyoruz basit bir şekilde, hatta pili bile kaldırmadan, yani cihazı hırpalamadan diyebilirim. Bu ne oluyor? Şarj soketi kısmına yabancı cisim girebiliyor.
Oraya da bir yaklaştırayım, yakın alalım.
Tabii ki. Toz, toprak, pamuk cebimizde, çantamızda, e, hatta bu müşterimiz ilk geldiğinde biz şarjı takıp denemek istedik. E, pirince yatırmış, içinde iki tane pirinç tanesi çıktı. E,
Pirinç için ne diyorsun? Bence efsane, hiçbir işe yaramıyor.
Yani çok nadiren yaradığını gördüm. yüzde bir ikidir yani, böyle çok sıvı almamış cihazlarda, o da belki nemliliğini alıyordur.
Daha önce ben videolarda da paylaştım da yani sadece tuzluğun içine konması mantıklı bence. Tuzun nemini alsın diye.
Kesinlikle tuz daha hızlı çekiyor. Aynen, aynen kesinlikle.
Yani bir cep telefonunu pirincin kurutması mümkün değil, doğru mu?
Kesinlikle. Yani cihazınız, e, suya düştükten sonra, bu müşterimiz mesela talihsizliği şu, suya düştükten sonra yaklaşık bir hafta daha kullanmış ve cihazı tamamıyla <laughs> yakmış.
Hmm.
O çok kötü. Suya düştükten sonra, e, ki ilk müdahale çok önemli. Hani derler ya, acil yardım çok önemli, ilk yardım özür dilerim çok önemli, onun gibi.
Bir de e, bölüyorum, tatlı su ile deniz suyu çok farklı, doğru mu?
Kesinlikle yani tuzlu su oksidasyonu çok çok daha farklı oluyor. İçindeki bileşenler de farklı olduğu için.
Çok önemli bir şey daha söyleyeceğim, bölüyorum. Mesela tuzlu suya düşen cihazı asla güneşte kurutmamak lazım. Bu çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle o tuzlar tamamıyla entegrelerin dibini
Hı. Fön makinesi. En kötü, yani en kötü fön makinesi olması lazım.
Aynen. Burada bir teknik servise geldiğinizde, yani bizim açımızdan geldiğinizde söyleyeyim, yapılacak ilk işlem, hani bu cihaz ilk suya düştüğünde bize gelmiş olsaydı, cihazın bütün o anakarta bağlı olan ilk önce tabii ki şu görmüş olduğunuz pil soketini boşa almak, ardından ekran, şarj soketi, kamera vesaire diğer soketleri boşa alıp cihazı güzelce steril halde, selülozik tiner olabilir, M S T sıvısı olabilir, bu sıvılarla güzelce yıkayıp en az masrafla sizi buradan çıkartmak olur. Bu konuda özellikle dikkat edin. Ya suya düştü ama çalışıyor, suya düştü biraz ısınıyor ama çalışıyor olayı, e, sizi bu şekilde tamamen susmuş bir cihaza, e, teslim edebilir. Onun için lütfen dikkat edin.
Evet, bize çok geliyor. İşte suya düştü. Kullandım bir hafta, hiçbir şey yoktu. Sonra sustu.
Aynen.
Yani kullanıcılar zannediyor ki ee, şey tamam cihaz kurtuldu.
O su kuruduğunda her şey normale dönecek.
Herhangi bir problem yok.
Halbuki yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir entegrenin mesela şuradaki entegre, buraya biraz şey yapabilirseniz yanmış görünüyor.
Hemen geliyorum oraya. Evet, şu anda sadece o gözüküyor.
Bu entegrenin altında yaklaşık otuz iki tane bacak var. Yani anakarta değen lehim topları diye söylüyorum.
O baktığımız entegre mesela hangi entegre?
Bu büyük ihtimalle görüntü entegresinin yardımcısı. Çünkü üç katmanlı olduğu için içeride bulunuyor bütün entegreler. Üst yardımcısı diyebiliriz. Yani belki enerji elektriği sağlayan bir entegre. Şimdi otuz iki bacaktan buraya sıvı girdikten sonra yavaş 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 kenarlardan entegrenin altına giriyor. Bu sırada cihaz çalışmaya devam ediyor. Siz kullanıyorsunuz, şarj bitiyor, doluyor vesaire.
Evet işte.
Ondan sonra bu entegre tamamıyla iflas edip kendini yaktığında cihazın voltaj hatları, yani anakartın üstünde gelip giden hatlar, içinde katmanlar yedi sekiz katmanlı oluştuğu için her bir katman gelip giden yolları da yakabiliyor. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Evinizde elektrikte bir kaçak var.
Siz o kaçaktan e, devam ediyorsunuz kullanmaya. Birden bütün her şeyi, yani o duvarların içinden geçen bütün kabloları, bütün tesisatı yakabilir.
Aynen.
Bunun gibi bir şey, onun için dikkat etmekte fayda var. Şarj soketinden bahsediyordum, ona hemen geleyim. Şarj soketinin içine dediğim gibi birçok farklı cisim girebiliyor. Bu cisimleri kullanıcılarımız işte video veya YouTube kanallarıyla temizlemeye de çalışabiliyor ama bunların içinde küçük küçük yedi ila on dört arasında pin var. Bu pinler zarar gördüğü vakit cihazınız şarj almaz. Şarj alır, kulaklık görmez. Kulaklık görür, bilgisayar görmez gibi gibi, her birinin farklı şey olduğu için buna dikkat edin. Arızalandığı vakitte parça o kadar hani bahsedildiği kadar binlerce, e, binlerce lirayla tarif edilen bir şey değil. Merak etmeyin, yedek parçamız da var. Şu bölüm bakın şuradan başlıyor.
Oraya bir yakınlaştırayım ben.
Tabii şarj soketi bu. Buradan başlıyor. Bu kenardan iniyor. Hoparlörün alt kısmından buraya geliyor.
Tekrar gösterelim.
Yani buradan başlıyoruz. Şuradan anakartın altından şuradan devam edip burada sonlanıyor.